Yeni sezonumuz 13 Eylül'de başlayacak. Seyran'ın beklenmedik hamileliğiyle başlıyor. Bu haber Ferit ve tüm aile için sevinç kaynağı oluyor. Seyran'ın bu müjdeli haberi yalıdaki herkesi coşkuyla dolduruyor ve kutlamalar başlıyor. Ancak bu sevinçli atmosferin yanı sıra Ferit'in dedesi Halis'ten gizlediği, Ziya ile yaptığı riskli işbirliği aile içindeki dengeleri alt üst ediyor. Halis bu gizli anlaşmayı öğrendiğinde hayal kırıklığına uğruyor ve aile içinde ciddi çatışmalar baş gösteriyor. Öte yandan Tarık ve Saffet gibi karakterler Ferit ve iş ortağı Kaya'nın başarılarını engellemeye çalışıyorlar. Ancak Ferit ve Kaya güçlerini birleştirerek bu engelleri aşmaya ve düşmanlarına karşı üstünlük sağlamaya çalışıyorlar. Bu süreç dizide önemli bir çekişme ve mücadele unsuru olarak öne çıkıyor. Tarık ve Saffet'in entrikaları, Seyran ve Suna'ya ulaşmaya çalıştıkları sahnelerle daha da karmaşık hale geliyor. Bu ikilinin sezonda ya iyi ya da kötü bir şekilde diziden ayrılacaklarına dair beklentiler artıyor. Dizide ayrıca Kazım ve Esme arasındaki ilişki de yeni sezonda önemli bir yer tutuyor. Kazım, Esme'nin güvenini kazanmaya çalışırken Esme başlangıçta Kazım'a şüpheyle yaklaşsa da zamanla onun samimi çabaları karşısında yavaş yavaş yumuşuyor. Bu ilişki dizideki dinamikleri zenginleştiriyor ve izleyicilere farklı bir hikaye sunuyor. Romantizm rüzgarları da dizimizin bir başka köşesinde esmeye devam ediyor. Orhan ve Gülgün'ün ilişkisi bu sezon daha da derinleşiyor. İkili, birlikte daha fazla vakit geçirerek ilişkilerini pekiştiriyorlar ve bu romantik gelişmeler dizinin duygusal derinliğini artırarak izleyicilere duygusal anlar yaşatıyor. Bu romantik ilişki sezonun ilerleyen bölümlerinde daha fazla ön plana çıkacak ve çeşitli romantik ve dramatik anlarla dolu olacak diye düşünüyoruz. Seyran'ın hamileliği dışarıdaki düşmanlar tarafından da dikkatle izleniyor. İfakat gibi karakterler Seyran'ın bu durumunu kendi lehine çevirmek için karanlık planlar peşinde koşuyor. İfakat'ın entrikaları Seyran ve Ferit'in ilişkisini tehdit ederken Ferit, Seyran'a kadar olan bağlılığını ve desteğini her fırsatta gösteriyor. Bu süreç ikilinin arasındaki bağı daha da güçlendiriyor ve onları birbirlerine daha da yakınlaştırıyor. Yeni sezonda dizinin diğer karakterleri de önemli roller üstleniyor. Yalıdaki diğer bireylerin her biri kendi hikayeleri ve çatışmalarıyla dizinin zengin dokusuna katkıda bulunuyor. Her karakterin kendine özgü hikayesi izleyicilere çeşitli duygusal ve dramatik anlar sunuyor ve dizinin genel anlatısını daha da derinleştiriyor. Dizimizin yeni sezonu bu ve daha birçok heyecan verici gelişmeyle dolu olacak. Seyircileri ekran başına kilitleyecek bu yeni sezon hem duygusal derinlik hem de heyecan dolu anlar vaat ediyor. Her bölümde yeni sürprizler ve dönemeçlerle dolu bu sezon, izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak ve dizinin hayran kitlesini daha da artıracak. Videomuz bu kadardı. Bizi takip etmeyi unutmayın.